Evet öyle.
Ve ben de destek kazıklarını çakıyorum.
Kesinlikle. Ama sana fazla gelirse ben halledebilirim. Söylemen yeter.
Hmm. Buddybot bana hiçbir işte güvenmiyor. Bana! Bir de annem çiçekçi. Bazen dükkanı tamamen bana bırakıyor.
Ne? Rüyanda görürsün.
Anne!
Senin başka yeteneklerin var tatlım.
Kulübede söylediklerimi dinleyemezsin. Bunlar özel. <laughs>
Hı?
Buddybot, biliyordum.
Hı? Chloe, açıklayabilirim.
Bana tek bir iş veriyorsun ama onu bile yapmama müsaade etmiyorsun.
Ama Chloe...
Onlar benim de domateslerim. Fikirlerimi hiç dinlemiyorsun.
Ama fikirlerinin hepsi domatesler için zararlı.
Tamam. Madem durum bu, artık birlikte çalışmamızın bir anlamı yok.
Oh.
Hı. Kendi sebze bahçemi yapacağım.
Oh.
Aa!
Bunu istediğinden emin misin?
Hı hı. Hı.
Bundan böyle yarınız benimle, diğer yarınız da Chloe ile olacak. Hop.
Böylesi herkes için daha iyi. Oh! Oh!
Ama bu sizin yüzünüzden değil. Sizi yine de çok seviyoruz. Bir şeye ihtiyacınız olursa size kapım her zaman açıktır. Yani kendi tarafımda.
Ne? Size onun binlerce kuralı ve sıfır